Götürmesin. Bu tarafa çevir, bu tarafa çevir, bu tarafa çevir. Bu tarafa çevir.
Celikbaş, Celikbaş adeta rakibini öldürecek.
Çevir bu tarafa. O tarafa kaçırma Salih.
Evet.
Celikbaş, Celikbaş mükemmel saldırıyor. Celikbaş, Celikbaş,
La nasıl koşuyor bu?
Hadi bir daha. Kuyruğu koptu.
Yetişem.
Celikbaş.
Kuyruğu koptu.
İşte bıraksak. Celikbaş mükemmel darbeler geliyor Celikbaş'tan.
Sezer çek bunları, çek bunları.
Celikbaş öldürüyor rakibini. Celikbaş mükemmel vuruyor kafasına kafasına. Celikbaş rakibinin duracağı yok.
Antrenman dediğin böyle olur, antrenman.
Celikbaş. Celikbaş devam ediyor. Evet aldı, yere çalıyor Celikbaş. Celikbaş vuruyor, öldürüyor.
Yetişemiyorum la.
Celikbaş mükemmel vuruyor. Aldı rakibini, götürüyor Celikbaş. Celikbaş rakibini öldürüyor. Öldü rakibi.
Aman tanrım.
Rakip öldü. Dağıldı rakip. Celikbaş mükemmel bu resler yapıyor. Celikbaş aldı, ağzını vurdu.
Çekil la ben de çekil. Çekil.
Celikbaş kakasıyla devam ediyor. Celikbaş rakibine kroşeleri atıyor.
Aman tanrım, bu kadar olmamalı.
La
Bu kadar
Şimdi
çık.
olmamalı.
aldı.
Rakibini aldı götürüyor.
Köşeye götürüyor. Celikbaş. Aparkatlar patlıyor yüzünde. Mükemmel vuruyor. Celikbaş. Şimdi bir kroşe geldi.
La daha yürüyor bu.
Celikbaş. Rakibi kaçmaya çalışıyor. Celikbaş. Celikbaş rakibini
Bıraktı.
Rakibini bıraktı.
kaybetti. Kaybetti rakibi. Yemek.